Türkiye'yi vuran deprem felaketinden en büyük yara alan illerden olan Adıyaman'ın sesini dünyaya duyuran Mercan T V'nin tüm teknik imkansızlıklara rağmen çadırdan yaptığı yayıncılık başarısı dünyanın gündemine oturdu. Medeniyet şehri Adıyaman'ın dünyaya açılan kapısı olan Mercan T V çadırda da olsa yayın hayatına başladı. Adıyaman'da bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulan yerel bir televizyon kanalı iken iki bin on dört yılından itibaren dünya çapında yayına geçen Mercan T V, kuruluşunun otuzuncu yılını Türkiye'yi vuran deprem felaketinden büyük yara alsa da çıkmayı bildi. Depremler nedeniyle kent merkezindeki ana merkez stüdyosu büyük hasar alan ve yayına geçici bir süre ara vermek zorunda kalan Mercan T V, ilkeli ve tarafsız yayıncılık anlayışıyla ülkenin, Adıyaman'ın içinden geçtiği bu zor günlerde teknik imkansızlıklara rağmen çadırda kurduğu sistemiyle yeniden yayın hayatına başladı. Bölgede yaşanan son gelişmelere ışık tutan sorun ve talepleriyle ilgili mercilere ulaştırılmasını sağlayarak sorumlu habercilik ilkesiyle ülkeye, millete hizmet veren Mercan T V'nin çabaları yaygın medyanın haberleriyle dünyada gündem oldu. İlk olarak Habertürk'ün kan kardeş kabul ederek destek verdiği Mercan T V'den ortak yayın yapması ile gündeme gelen çadırda yayın son olarak Anadolu Ajansı'nın T R T'ye kadar pek çok yaygın medya kuruluşunun haberleriyle dünyadan takdir topladı. Medya kuruluşları arasındaki dayanışmanın güzel örneği olan Mercan T V yayınına destek veren kuruluşlar, yerel medyanın önemini vurgulayarak yaşatılması için çağrı yaptı.